Kabe Azeroğlu Halil'in, İbrahim'in yaptığı bir bina. Ya bu gönül bizatihi Cenab-ı Hakk'ın inşa etmiş olduğu. O yüzden diyorlar benim Kabe'm insandır diyor. Sen de zannediyorsun ki yani o sıradan Ahmet, Mehmet, yok yok o değil. Benim Kabe'm insandır. İnsanı kamildir bizim Kabe'miz, kıblemiz odur. O kıbleyi buldun mu? Ondan sonra dersin kıblem sensin her cihet. Her cihet. Yani fe eynema tuvellu fesemme veçullah. Kabe'nin dışında olanlar fevelli vecheke şatral mescidil haram, ona doğru dönmek mecburiyetinde. Ama Kabe'nin içine girdiysen şayet senin her tarafın kıbledir. Zaten sen Kabe olmuşsun artık. İstediğin tarafa dön, namazını kıl.